Aydın Tarım firması çiftçilerimizin işini kolaylaştıracak ve kazançlarını arttıracak fındık toplama makinasının 2013 modelini üretmiş olup sizlerin beğenisine sunmuştur. 2013 model T3 markalı fındık toplama makinasının yapımında 2012 model makinamızı kullanan çiftçilerimizin gördüğü eksikleri dikkate alarak özel olarak çiftçilerimizin kullanış açısından rahat ve seri olması açısından imalat süresince sürekli çiftçilerimizle fikir alışverişi yaparak 2013 model T3 fındık toplama makinasını ürettik. Makinamızda 12 beygir Greves motor kullandık. Fan üzerinde değişiklikler sağlayarak emiş gücünü 25 metreden 50 metreye kadar güçlendirdik. Makinamızın fındık toplama hızını arttırma açısından aynı anda iki ayrı hortumla fındık toplayabilmektedir. Meyilli araziler dikkat alınarak zorlanmadan ilerleyebilmesi için koldan debriyaj sistemi ile motor gücünü tekerlere verip zincir yardımıyla makinamızı meyilli arazilerde de ilerleyebilmesi için uygun hale getirdik.
Makinamız emiş gücüyle fındığı yerden çekerek hazne içerisine taşımaktadır. Hazne içerisinde temizleme işlemi yapıldıktan sonra tahliye yardımıyla temizlenen fındıkları çuvallamaktadır. Bu sayede artık çiftçilerimiz kendi imkanlarıyla fındıklarını toplayabilecek, dışarıdan özel olarak insan ayarlamasına gerek kalmayacaktır. Makinamız istenildiğinde hortum girişlerinin birini tıpa yardımıyla kapatarak tek hortumla fındığı toplayabilmektedir. Makinamız tek hortum olarak kullanıldığında 50 metreye kadar emiş sağlayabilmektedir. Daha detaylı bilgi edinmek için ekranda görülen numaralardan bizlere ulaşabilirsiniz.